Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Kasımpaşa ile zorlu bir maça çıkacağız kendi evimizde. Dün bildiğiniz gibi Fenerbahçe kazanmıştı. Galip gelmişti. Lider olmuştu. Ama bir günlük. Bugün liderliği Fenerbahçe'den alacağımızı düşünüyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim.
İleride pres yapan isim Geye. Torreira.
Haydi oğlum, haydi oğlum.
Abdülkerim.
Bas.
Torreira. Günay. Davinson Sanchez. Çizgide Leroy Sané.
Hadi oğlum, hadi lan, lan dikkat.
İlkay hareketlendi Atakan.
Ya bir şey yok ya.
Serbest vuruş kullanacak Kasımpaşa. Barış Alper.
Ya bu Barış ayakta kalamıyor ya.
Barış yerde. Avantajı bıraktı üzerine Alper Akarsu.
Ayakta kalamıyor adam ya.
Barış Alper Yılmaz.
Abi biraz ayakta kal, gözünü seveyim ya.
Abdülkerim. İlkay. İlkay Gündoğan. Roland Çalay. Abdülkerim. Tekrar İlkay.
Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum.
Rakip yarı alanda yerleşiyor Galatasaray. Torreira.
Ah be, ah be.
Yunus dokundu. Yunus. Torreira.
Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum.
Sağ kanada.
Haydi Şalay, haydi Şalay, haydi Şalay.
Şalay. Leroy Sané'nin pası. Yunus Akgün. Tekrar Şalay. İçeriye baktı. Ayak koydu Frimpong. Köşe vuruşu kullanacak Sarı Kırmızılar. Diabate geldi. Rakip yarı alanda Emre hareketlenen Mamadou Fall topu aldı.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
İçeriye girmek üzere.
Allah'tan önünü alamadı ya.
Topa bastı.
Şu hata yapmayın hadi.
Önemli bir avantaj olabilirdi Kasımpaşa adına.
Haydi Barış.
Barış topu aldı şimdi. Kurtardı rakibinden. Sol kanatta Barış. Çok süratli. Barış bir çalım da attı. Barış ceza sahasında. Barış pasını verdi. Yunus koydu.
Gol! Yunus Akgün!
Önde. Fırtına gibi.
Gol be!
İnanılmaz gitti.
Aferin Barış, aferin. Yunus, aferin Yunus.
Bir driblingle gitti ki. Topu attıktan sonra yakalayamadı.
İşte bu be!
Ceza sahasına girerken bir de çalım attı. Pasını verdi Yunus Akgün'e. Yunus'un golüyle Galatasaray otuzuncu dakikada bir sıfır önde.
Abi orada hata yaptım var ya, korktum yani ha. Yapmayın abi şu hatayı ya.
Kasımpaşa gol ararken, Mamadou Fall'la giderken işte kontrata.
Ya Barış bunları yapacaksın ya. Sen hızlısın ya, fiziklisin ya.
İşte Barış Alper Yılmaz. İşte çalımı.
Yap işte bunları abi ya.
Topu attı, böyle gitti. Bir çalım da attı. Girdi içeriye. Yunus'a pas. Yunus ilk Kontrol ve köşeye. Yaniotis çaresiz. Yunus Akgün.
Bu be, bu be, bu işte bu.
Galatasaray bir sıfır önde. İşte pozisyon ekranlarınızda. Abdülkerim. Davinson Sanchez.
Hadi oğlum be, haydi oğlum be, haydi oğlum be, haydi oğlum be, haydi oğlum.
Leroy Sané.
Bugün bize bir gol resitali izletin. Haydi, haydi üç, dört, beş, altı. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum.
Abdülkerim.
Lig biterken güzel bir maç olsun, haydi.
Yunus. Yunus Akgün.
İlk yarı bitiyor, haydi.
Barış'la oynadı.
Ligin ilk yarısı bitiyor.
Barış'ın karşısında Mamadou Fall. Barış içeriye doğru ceza sahasına kafa.
Hadi lan. Ah, ah be. Ah be.
Sahi hareketlendi. Top oyun alanının dışında. Kurtardı ondan. Icardi pasını verdi. Barış Alper Yılmaz.
Of, of, of.
Diabate.
Hadi oğlum bas ya.
Espinoza.
Bas ya biraz, bas.
Maç Galatasaray'ın.
Abi ya. bir sıfırı bulduk, ondan sonra yok ya. Oyun yok abi ya. Gözünü seveyim ya.
Az önce yaşananlar.
Sen Galatasaray'sın ya. Abi dedi, hep söylüyorum.
Uzun bir top gelecek Kazımcan.
Her hafta söylüyorum. Söylüyorum, söylüyorum. Yani devre arası güzel takviyeler yapılması lazım ya.
İçeriye doğru. D.
Abi net oyuncular ya. Takımda biraz ağır kalan oyuncular var ya.
Şalay. Günay.
Senin sağ bekin yok, sol bekin yok. Hadi sol beki Kazım'la kapattın.
Şalay yanında.
Kazım oynuyor, eyvallah.
Günay.
Sağ bekin yok abi ya. Devşirme adamlarla oynuyoruz ya.
Barış'a doğru.
Abi adam top tutamıyor ayağında.
Yaniotis.
Eyvallah hani gol attırdı, koştu, moştu.
Barış.
Baksana abi ya. Al. Topu nereye attı, top kaybı yaptı ya.
Espinoza. C. Atakan.
Yok abi, kanat adam şart ya. Kanat adam şart.
Tadeus.
Arkadaşlar ne kadar Barış golü de attırsa kanada etkili bir adam şart.
Yardımcının itirazı var.
Kesinlikle bu takıma takviye. Yok abi ya. Yok. Kanat dediğin adam böyle mi olur ya?
Attila Szalai. Günay. Davinson Sanchez.
Ya eyvallah Barış diyoruz, futbolcumuz, sahip çıkalım da abi.
Torreira.
Onun da biraz oyuna sahip çıkması lazım. Eyvallah gol attırdı da çok top kaybı yaptı ya.
Yunus Akgün.
Ayağına top tutamıyor.
Yunus. İlkay. Atakan hemen yanı başında.
Tekrar Yunus. Leroy Sané.
Abi bir sıfırlık skor her zaman sıkıntılıdır.
Şalay bekledi Sané.
Bunu
Leroy Sané rakibini kurtardı rakibinden.
takım artık çözmesi lazım.
Leroy Sané bir bacak arası. Yunus ondan Barış'a.
Al.
Barış içeride. Icardi önünde kaldı Icardi.
Al abi. Al.
Balığın içinde Opoku. Abdülkerim.
Haydi be oğlum. Haydi be oğlum. Haydi be oğlum. Haydi be oğlum.
Davinson Sanchez.
Haydi be oğlum. Haydi be oğlum.
Torreira.
Baksana ya şu Torreira'ya ya.
Sané'ye pas.
Adam kanattan kanada, orta sahadan kanada açtı ya.
Şalay yanında. Şalay.
Baksana abi adam ne kadar akıllı ya.
Yunus Akgün. Torreira.
Bak görüyor musun bak.
Tekrar Yunus. Tek toplar. İlkay.
Bak.
Icardi'ye. Icardi pası. Barış. Barış içeride. Kaleye baktı Barış'ın vuruşu. Atakan'dan dışarıya.
Neyse abi yapacak bir şey yok.
Kullanılan serbest vuruş.
Ee, ikinci yarıda bakacağız abi.
Kazımcan.
Büyük ihtimal ilk yarı böyle bitti.
Abdülkerim.
İkinci yarıda bakacağız neler olacak. İnşallah oyundan düşmeyiz.
İlk yarıda artık son anda.
Hep ikinci yarılarda Galatasaray biraz oyundan düşüyor. İnşallah düşmeyiz.
Abdülkerim.
Çünkü bir sıfır her zaman çok sıkıntılı. Bakalım abi ikinci yarıda neler olacak.
Şalay.
İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ve Alper Akarsu ilk kırk beş dakikayı bu kez Şalay yaptı orta içeriye.
Allah'a emanet olun.
Kafa vuruştan dışarıya.
Hadi be Icardi. Haydi be Icardi.
Icardi.
Bir aşkın olayım çaldır be. Haydi. Oğlum hadi dikkat edelim bak. Dikkat edelim. bir sıfırız bak. bir sıfırız. Haydi Barış bas alırsın.
Alper. Neto. Taç Galatasaray'ın. Barış Alper Yılmaz. Serbest vuruş kullanacak.
Ah be Kazım yapma gözünü seveyim be. Adam geçti diye yaptı da. Ha, burada da faul var.
Kasımpaşa.
Burada da faul var. Kazım yaptığı hareket de faul.
Şalay kartı geldi. İşte Yunus'un pası. Icardi karşı karşıya vuruşunda yanıyor ki.
Olsun inşallah gol atacak Icardi. Haydi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Kurt bekliyor içeride. Haydi.
Sané'nin ortası içeriye.
Haydi be. Haydi be.
Hakan. İlkay. Tekrar Sané. Torreira yanında. Sané pasını verdi. Şalay kontrol etti. Şalay bekledi. Önü kapandı Şalay. Şimdi Torreira'ya. Torreira. Opoku karşısında. İlkay'la oynadı İlkay. İlkay'dan sol kanada. Barış Alper Yılmaz.
Haydi Barış.
Barış.
Haydi abi.
Barış.
Haydi be. Haydi Barış ya. Ne yapıyorsun ya?
Sanchez. Sanchez kaleye baktı Sanchez.
Ya abi şut atamıyor ya. Şut atamıyor adam ya. Barış var ya. Ya eyvallah diyoruz yani. Oyuncumuz diyoruz. Ama biraz çabala ya.
Yılmaz'dan ve top oyun alanının dışında. Hop. Zor.
Pozisyonda kontrol etti. Sane kaybetmedi. Torreira.
Abi Sane müthiş futbolcu ya. Vallahi müthiş futbolcu ya. Bir top bu futbolcunun ayağına bu kadar mı yakışır ya?
Barış Alper Yılmaz.
Abi adam harbiden futbolcu ya.
Leroy Sané. Sané pası. Barış top aldı. İçeriye baktı Barış. Önü kapandı. Frimpong.
Sané'ye ayak uyduracak futbolcumuz yok abi. Bir Yunus var.
Sané. İçeride Sané yerden gönderdi.
Ya abi Icardi'ye geliyor. Niye bırakmıyorsunuz ikiniz de ya?
Sallai dışarı yaptı.
Icardi'ye geliyordu top.
Galatasaray tribünlerinin ayaklandığı anlar. Leroy Sané.
Abi ya Icardi'ye geliyordu ya. Top Icardi'ye geliyordu ya. Bırakın ya.
Dışa gönderine bıraktı.
Abi gözünü seveyim ya.
Frimpong.
Yapmayın ya.
Sané üzerine gitti.
Yapmayın abi.
Frimpong.
Yapmayın ya.
Yunus girdi araya. Yunus Akgün.
Yapmayın ya. Hadi ya oğlum. Hadi oğlum be.
Torreira.
Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be.
Abdülkerim.
Lan Torreira var ya. Helal olsun lan sana.
Espinoza.
Adam sakatlanacağını bildiği halde bastı, pres yap.
Atilla Szalai.
Bak görüyorum hala basıyor, pres yapıyor. Oyun açıyor ya. Helal olsun ya Torreira'ya ya. Helal olsun ya.
Espinoza.
Helal olsun oğlum sana. Helal olsun be.
Şalay serbest vuruş.
Helal olsun be.
Sınırda. Sané çalım attı. Sané pasını verdi.
Aa!
İlkay.
Allah Allah.
Geride kaldı. Kazımcan.
Ya bu kadar ağır, ağır bir oyun olamaz ya.
Hakan pasını verdi sağ kanada. Diabate. Diabate. Abdülkerim'le ikili mücadelesi Diabate. Abdülkerim. Taç Galatasaray'ın.
Abi bak Galatasaray'da iki üç oyuncu var.
Sağ kanadı kullanarak kullandı.
Oyunu çok yavaşlatıyor abi.
Barış Alper Yılmaz.
Çok yavaşlatıyor.
Barış. Barış üzerine gitti rakibinin, Barış ayağından fazla açtı. Opoku.
<laughs> Barış yine topu kaybetti. Ahmet abi gör, Ahmet abi bunları, Ahmet abi gör. Gör bunları, Barış'a bak, Barış'a.
Gabriel Sara Galatasaray'da birazdan oyuna girecek.
Her hafta her hafta her hafta Barış diyoruz ya.
Neto.
Abi adam
Sağ kanada gönderme top. Opoku kullanacak.
ya bir sıfır her zaman sıkıntılı ya. Abi Galatasaray kazanıyor, kazanıyor, eyvallah kazanıyor, eyvallah sıkıntı yok, kazanıyor, eyvallah diyoruz da.
Atilla Szalai.
Yani ee, şöyle bir kazanacak oyun hani şöyle göremiyoruz abi, göremiyoruz.
Roland Sallai. Leroy Sané. Yunus. Sara. Sağ kanada.
Ya Sara çok hızlı attım be.
Nereye iyi pas gönderemedi. Yaniotis.
Bas oğlum bak Torreira'ya bak ya. Torreira'ya bak ya. Torreira'ya bak, helal olsun be.
Yaniotis.
Helal olsun Atom Karıncam, helal olsun.
Şalay döndü. Günay.
Verdi. Gabriel Sara bir çalım. Sara! Sara!
Gol be!
seksen ikinci dakika.
İşte bu! Bu kadar be, bu kadar be. Bekledik, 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 bekledik. Sonunda attınız be.
Bitirici vuruşu.
Ben Icardi'ye çevirir dedim ama.
Rams Park'ta Galatasaray iki
Güzel, güzel, güzel. On numara.
Gabriel Sara'nın attığı golle.
Sara!
Golü
Sara!
seksen ikinci dakikada Sarı Kırmızılar farkı ikiye çıkardı.
Sara! Sara! İşte bu ya. Skoru aldık ya. Tamam. Bundan sonra bundan sonra korkmamıza gerek yok.
Yunus Akgün.
Abi bir sıfır her zaman sıkıntılı.
Elle temas. Sarı kart.
Torreira var ya, adam adam. Yemin olsun adam ya.
Gelecek.
Adam adam ya.
Diyor Alper Akarsu. on bir numarayla gol perdesini aralayan Ahmet Kutucu girdi araya. Torreira pasını verdi. Barış Alper Yılmaz Icardi'ye. Icardi. Kaleye baktı Icardi, çalım attı.
Haydi Icardi!
Kaleye baktı.
Gol!
Icardi.
Mauro Emanuel Icardi!
Saçını yaptı.
Aşkın olayım dedi. Aşkın olayım.
Gol atmayı çok özlemişti Icardi. Aşkın olayım diyor yine Simge Icardi.
Güzel be, güzel be.
seksen sekizinci dakika. Icardi.
Aşkın olayım be. Aşkın olayım, aşkın.
Yani taraftar öyle seviyor ki sanki maç sıfır sıfır ve son dakika atılan gol gibi Galatasaray taraftarı Icardi'yi bağrına basıyor.
Icardi!
Lig maçlarında Galatasaray'ın bir başka efsanesi Hagi geçti.
Adamsınız be, adamsınız, işte bu ya, işte bu ya. İşte bu be.
Tarihe geçen bir gol oldu Icardi'den.
Toparlandı Galatasaray be. Maşallah diyelim be. Ya bunu yapacaksın abi, sen Galatasaray'sın ya.
Skor üç sıfır.
Sen Galatasaray, sen gümbür gümbür oynayacaksın abi. Senin kaybetmeye, yani bir sıfıra yatmaya şansın yok. Sen Galatasaray'sın, gümbür gümbür her zaman hücum oynayacaksın abi. Hadi lan bir gol daha.
Orta içeriye.
Güzel, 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 güzel. İşte bu ya. İşte bu ya, işte ya. Görmek istediğimiz Galatasaray bu ya. Bu.
İnanılmaz bir tezahürat.
Ve maç bitti.
Kazandık be. Kazandık be. Liderliği geri aldık be.
Spor Kompleksi Rams Park'ta.
İlk yarının son maçı, liderliğimizi aldık.
Galatasaray üç, Kasımpaşa sıfır.
Ama dediğim gibi e, Galatasaray'ın oyunda biraz gerileme var.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı futbol sezonunun ilk yarısı iki takım adına kapandı.
Son dakikalar güzel oynadık. Galatasaray'ın oynaması gereken oyuna geri döndük. YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Galatasaray ilk yarıyı lider kapattı.
Sizin desteklerinizi bekliyorum.
Mauro Icardi tarihe geçti.
Bu videoya bir beğeni, bir yorum atarsanız sevinirim.
Acıyı geride bıraktı.
Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Icardi ritmini buldu maşallah. Yunus Sane diyecek laf yok abi. Allah'a emanet olun.